Merhaba dostlar. Yanlış gruplarda kendisine yer arayan, isyankar ve asi olan, hatta uyuşturucu ve alkol gibi kötü alışkanlıkları olan bireylerin aile yapılarına bakıldığında iki tip aile dikkat çeker. Yumurtasından çıkmasına şahit olduğunuz, her türlü bakımıyla ilgilendiğiniz o çok sevdiğiniz muhabbet kuşunuzu avucunuzun içine aldığınızı düşünün. Uçup gitmesin diye avucunuzu biraz fazla sıkarsanız onu incitir ve kaybedebilirsiniz. Yok canım, o beni bırakmaz, bilir o beni diyerek avucunuzu serbest bırakırsanız yine kaybedersiniz ve uçup gitmesini izlersiniz. İnsani ilişkilerimiz de bu şekildedir. Karşıdakini gereğinden fazla sıkar, ona baskı uygularsanız onun kişiliğini zedelersiniz. Ne yazık ki günümüzde anne, baba, arkadaş, evlat arasındaki ilişkilerin zedelenmesine sebep olan en önemli faktörlerden birisi budur. Orta yolu bulamayışımız. Şu an elinizde tutmuş olduğunuz telefonun belirli kodlamalardan oluşan bir işletim sistemi vardır. Ve siz bu kodlamalara aykırı olan bir uygulamayı yaparsanız telefonunuz bozulur. Aynı şekilde ruhlarımızın da onur, gurur, haysiyet, şeref, beğenilme, alkış görme gibi kodlamalardan oluşan bir işletim sistemi vardır. Eğer eşinizin, arkadaşınızın, evladınızın ya da hiç tanımadığınız bir insanın sahip olduğu kodları zedeler, onlara aykırı bir davranış yaparsanız onları incitir, kırar ve kaybedersiniz. Bu değerleri desteklerseniz onu kazanırsınız. Çocukların aferin aldığı davranışları defalarca tekrar etmelerinin nedeni budur. Tebrik edilmek, alkışlanmak ve takdir görmek. Eğer evladınızın ya da karşınızdakinin adeta ümüğünü sıkar, onu hakir görür, onu horlar, onu hakaret ederseniz ve kendisini tanımasına fırsat vermezseniz sizi bırakır, kendisini değerli hissettiği, takdir ve tebrik edildiği yerlere gider. Sizlere bununla ilgili bir anımı anlatmak istedim. Bir gün parkta iki gençle tanıştım. Muhabbet ediyorlardı. Birisi diğerini göstererek, abi bu var ya, bu efsane ciğer var bunda, at ciğeri gibi ciğer, bir çektiğimi yarısına kadar indirir dedi. Yani kötü yapmış oldukları bir işi överek anlatıyorlardı. Diğer arkadaşlar ne beklersiniz? Utanmasını, sıkılmasını, oğlum niye söylüyorsun lan, niye anlatıyorsun başka birisine demesini beklerken vermiş olduğu tepki nasıldı? Estağfurullah abi dedi, yaparız yani, bizi buradaki insanlar böyle tanırlar. Etraf Eşref bizi bu şekilde anar diyerek tepki verdi. Bu şunu gösteriyor. Yani ben bu davranışın kötü olduğunu biliyorum evet ama etrafta bu şekilde anılıyorum, takdir görüyorum, tebrik ediliyorum, alkışlanıyorum ve bunu yapmaktan gurur duyuyorum. Bazıları beni alkışlamasa da, yanlış yaptığım işler olsa da, kötü giden bazı şeylerin peşinden koşsam da yine birileri beni bu konuda alkışlanıyor. Sırf alkışlandığı için bu işi yapmaya devam ediyordu, kötü davranışı. İşte bu, bunun anlatmış olduklarımızın en büyük kanıtıdır. İkinci tip aile ise bir şey olmaz ailesi. Evin anahtarı orada, arabanınki de yanında. Cebinde de paran olsun, benim çocuğum bir şey yapmaz kafasına sahip olan aile. Yani bu şunu demek istiyor. Benim çocuğum yapmaz. Hani bu çocuk senin olsa yapabilir ama benim çocuğum yapmaz. Çocuğuna güvenmesinden değil, karşıdakine itimatından değil, kendisine yakıştıramamasından. İşte videonun başında bahsetmiş olduğumuz iki tip aile budur. Bir, ömrünü sıkan, iki, bir şey olmaz ailesi. Peki nasıl aile olmalıyız? Orta yolu tutturabilen bir aile olmalıyız. Unutmayalım, çiçeğin en çok ihtiyaç duyduğu şey sudur. Ve siz suyu, ihtiyaç duyduğu o kodlamalarındaki muhtaçlığı az verirseniz onu öldürürsünüz. Ama çok verirseniz, gereğinden fazla bir su ona ilave ederseniz bu sefer de onu kendi kodlarıyla zehirler, solmasına sebep olursunuz.